Değerli izleyiciler, Bulls Yatırım ile Şirket Sohbetleri programımıza hoş geldiniz. Ee, sizlerle ilk programımız ve açıkçası ilk programımızda çok değerli bir şirketi ve onun e, çok değerli bir yöneticisini e, konuk ediyoruz. E, önümüzdeki dönemde halka açılacak olan Altınay Savunma Teknolojileri'nin Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Hakan Altınay'ı e, konuk ediyoruz. Hakan Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Burak Bey.
Ee, çok teşekkür ederiz programımıza katıldığınız için. Türkiye'de tabii son dönemde aslında en önemli sektörlerden bir tanesi, en önemli sektörün başında geliyor aslında savunma sektörü ve siz de bunun, e, bu sektörün çok değerli bir parçasısınız. Önümüzdeki günlerde de e, halka açık bir şirket e, haline geliyor olacaksınız. Burada e, aslında e, yatırım dünyası olarak ilk olarak e, sormak istediğimiz soru sizlere, Altınay Savunma hakkında sizlerden kısa bir bilgi alabilir miyiz? Şirket ne zaman kuruldu? Üretim tesisleri nerede? E, ürettiğiniz ürünlerin e, açıkçası detay bilgilerini sizden rica edebilir miyiz?
Memnuniyetle. Ee, Altınay Savunma Teknolojileri iki bin altı yılında Altınay Teknoloji Grubu'nun içerisinde e, ilk defa e, alınmış bir savunma projesiyle başladı. Bu proje e, Roketsan'ın ana yükleniciliğinde e, Avrupa'da yapılan ilk e, insansız mühimmatların sökülmesiyle başlayan bir projeydi. Proje tamamen e, Altınay e, Teknoloji Grubu'nun kendi özgün yapmış olduğu hazırlıkla ortaya çıktı.
Evet.
Bu başarısı, teknoloji geliştirme ve onu hayata geçirme başarısı e, sekiz yıl içerisinde farklı konularda özellikle e, savunma savunma endüstrisindeki vakıf şirketleriyle Altay Tankı ile başlayan Aselsan ve daha sonra devam eden e, nitelikli projelerle iki bin on iki yılında Altınay Teknoloji Grubu'nun içerisinde yeni bir şirket olarak dışarı çıkarma kararı aldık ve iki bin on dört yılında otuz kişilik bir mühendislik grubu kurduk. iki bin on dörtte kurmuş olduğumuz bu savunma şirketimiz e, yaklaşık e, sekiz yıl içerisinde özellikle farklı disiplinlerde nesil teknolojiler geliştirerek hem kara hem deniz hem de hava e, alanlarında hem platform hem de ürün sistem sağlar hale geldi.
Evet.
iki bin on dokuz yılında Altınay e, savunma teknolojileri içerisindeki özellikle insansız hava araçları konusundaki yeteneklerimizi yine bir yeni şirket olarak dışarıya çıkarma kararı alıp iki bin on dokuz yılında DASAL e, Havacılık ve İleri Teknolojiler Şirketi'ni kurduk. Altınay Savunma e, firmamızın şemsiyesi altında iki bin yirmi yılında da Aselsan, e, DASAL firmamıza yüzde kırk dokuz e, oranında bir e, ortaklıkla dahil oldu. Ve bugün ortak bir yönetim kuruluyla DASAL firmamızı Aselsan'la beraber yönetiyoruz. Yine hareket ve kontrol konularındaki tecrübelerimiz sonucunda iki bin on dokuz yılında TUSAŞ ülkemizde ilk defa e, havacılık platformlarında kullanılacak eğleyiciler, yani bir uçağı havada tutan eğleyicileri geliştirmek üzere ve aynı zamanda uçağın yine ilk defa ülkemizde geliştirilecek olan iniş takımını yapmak üzere yüzde ellisi Altınay Savunma'ya, yüzde ellisi TUSAŞ'a ait olmak üzere ortak bir teknoloji şirketi kurduk. Kısa adı TAAÇ. Böylece Altınay Savunma firmamızın altında hem insansız hava araçları konusunda bir iştiraki olan de eğleyiciler konusunda ve iniş takımları konusunda çalışan TAAÇ olmak üzere üç şirketimiz oluştu. Bugün hem e, milli platformumuz olan e, Kaan'ın iniş takımı ve eğleyicileri, aynı zamanda milli gemi platformumuz olan e, fırkateynlerimizin helikopter yakalama transfer sistemleri, görünmezlik teknolojileri, insansız hava araçlarımız miniden başlayarak ağır sınıfa kadar giden yelpazede on iki farklı ürünle e, ülkemize ve bütün e, dünya hizmet veren bir e, savunma ve havacılık firmamız ve Altınay Savunma Şemsiyesi altında da e, özellikle Altay Tank başta olmak üzere bomba imha robotları, enerji yönlendirme teknolojileri konularında çalışan geniş bir yelpazede hem ürün hem sistem hem de aynı zamanda platform geliştiren büyük bir teknoloji ailesi haline dönüştü.
E, Hakan Bey, e, özellikle tabii siz e, on iki ürünü geliştirdiğinizi, bunlarla ilgili projelerinizi e, detaylı olarak bahsettiniz. Tabii yatırım dünyası için özellikle Kaan, e, yerli ve milli uçağımız Kaan için e, Altınay Savunma'nın önemli katkıları olduğunu görüyoruz, biliyoruz ve burada da e, aslında sormak istediğim sizlere Kaan'ın hangi kritik parçalarını üretiyorsunuz ve önümüzdeki dönemde de buna benzer projeler Altınay Savunma'da görecek miyiz?
Ee, hemen e, Kaan sorunuza e, bir şey getireyim, açıklama getireyim. E, TUSAŞ'la ortak şirketimiz olan TAĞAÇ, e, isminde de olduğu gibi, yani firmamızın isminde, yani TAĞAÇ isminde actuator İngilizcesi, Türkçesi de eğleyici, yani harekete geçiren, hareket veren, bir hava aracını havada tutunmasını sağlayan bütün hareketli yüzeyleri kontrol eden mekanizmalar.
Evet.
Bunlar hem mekanik sistemler, hem elektronik sistemler, hem de aynı zamanda yazılımlar olan. Kısacası uçuş kontrol e, ürünleri diyoruz biz bunlara. E, Milli Muharip Uçağımız Kaan'ın eğleyicileri e, Altınay Savunma'nın iştiraki olan TAĞAÇ tarafından Türkiye'de ilk defa geliştirildi. Aynı zamanda Kaan uçağımızın iniş takımları yine Türkiye'de ilk defa TAĞAÇ tarafından geliştirildi. Burada Kaan için geliştirmekten ziyade ülkemizde ilk defa geliştirmek kısmı çok önemli. Yani yirmi ton ağırlığındaki bir hava aracının güvenli bir şekilde hem kalkması hem de inmesini sağlayan bu iniş takımları e, ülkemizin gençleri, mühendisleri tarafından tasarlandı.
Evet.
Yani Altınay Savunma'nın şemsiyesi altında iştiraki olan TAĞAÇ tarafından tasarlandı. Aynı zamanda yine bu milli muharip uçağımızın e, bütün testlerinin yerde yapılabilmesi için yine adı Demirkuş olan, yani e, fiili olarak havada uçmayan ama uçağın bütün teknik ve fiziki özelliklerine, elektronik özelliklerine sahip birebir aynı modeli yerde kurarak sanki uçağı havadaki bütün mevcut şartlarla karşılaştırıyormuşsunuz gibi uçurup oradan almış olduğumuz test bilgileriyle
Evet.
uçağımızın sahip mühendislerinde çalışıyoruz. Ee, gitti geldi internet biraz ama.
Anladım.
Ee, o yüzden de e, TAĞAÇ, şey Altınay Savunma TAĞAÇ'la beraber birçok milli seviyede ilkleri gerçekleştirdi.
Ee, burada
Ee, yine Altınay Savunma Milli Muharip Uçağımız Kaan'ın e, burada belki bir konuyu daha açmak e, doğru olacaktır. Kaan bildiğiniz gibi dünyadaki beşinci nesil savaş uçaklarından bir tanesi. Beşinci nesil savaş uçağının en büyük özelliği radarlar tarafından görülebilme özelliğinin az olması.
Hmm.
O yüzden de uçağın altındaki yüzey mümkün olduğunca çok az e, yüzey deformasyonu olan girintilerin ve çıkıntıların olduğu bir şeye sahip, altyapıya sahip. Dışarıda herhangi bir şekilde kanat altında mühimmatın görmediğiniz bir savaş uçağı.
Evet.
Bu savaş uçağının mühimmatları gövdenin içinde.
Şöyle bir örnek vereyim ben size. Bir, bir buçuk ses hızında, yani bin kilometrenin üzerinde giderken bir savaş uçağının içerisinden bir mühimmatı çıkartıp düzenli bir şekilde uçaktan atabilmeniz oldukça zor bir problemdir.
Evet.
Dünyada çok sayılı ülkenin çözdüğü problemdir. İşte biz ilk defa Kaan'ın bu mühimmat salan sistemini Altınay Savunma olarak geliştiriyoruz. Bundan önce de geliştirdiğimiz mühimmat salan sistemlerimiz olduğu için bu konuda ulusal seviyede, milli seviyede ciddi bir birikime sahibiz. O yüzden Altınay Savunma bir e, savaş uçağı konusunda kendisi açısından yeni yenilikler ve ilkler olduğu gibi ülkemiz açısından da ilkleri gerçekleştirmiş ve başarmış bir şirketimiz. Bundan sonra farklı alanlarda mutlaka e, yeni ve e, sıfırdan düşünülerek ortaya çıkartılacak olan ilkler olacaktır.
Evet.
Altınay Savunma bu ulusal seviyedeki ilklerin adresi olacaktır.
Ee, Hakan Bey, Altınay Savunma tabii Altınay Savunma Teknolojileri savunma sektörünün kalbinde yer alan bir şirket olduğu için e, yararlandığı devlet teşvikleri var mı? Bunları paylaşabiliyorsanız sizlerden rica edebilir miyiz?
Memnuniyetle. E, bizim e, firma olarak özümüz e, Ar-Ge. Ar-Ge'nin dayandığı da en temel nokta yetenek. Yani yapmasını bilen insan. Zaten bizim en büyük hedefimiz de ülkede teknolojiyi üretebilen ve yönetebilen insan yetiştirmek. O yüzden de e, ülkemizdeki özellikle teknoparklarda veya e, yerinde Ar-Ge merkezleriyle e, Sanayi Bakanlığımızın sağlamış olduğu Ar-Ge teşviklerinden e, istifade etmeye gayret ediyoruz. En önemli teşvik anlamında şey yaptığımız, istifade ettiğimiz konu Ar-Ge desteklerinde insanımıza sağlanan Ar-Ge destekleri.
Anladım. Ee, şimdi siz tabii e, konuşmamızın içerisinde çok önemli noktadan bahsettiniz. on milyon saati aşan bir e, Ar-Ge çalışmamız oldu dediniz e, kuruluştan bu yana. Tabii e, bu noktada e, Ar-Ge sizin için çok önemli. E, siz de aslında bir önceki soruda da bahsettiniz.
Doğru.
Burada aslında biraz daha böyle istihdam konusuna e, geçecek olursak sizin e, normalde çalışan sayınız kaç adet, ne kadar bir, e, kaç adet mühendis çalışıyor ve önümüzdeki dönemde istihdam büyümesi planlarınız nasıl şekillenecek?
Şimdi biz e, bin dokuz yüz doksan dört yılında e, üniversiteden ayrılırken e, ülkemizin ihtiyaç duyduğu iki temel noktayı e, iyi analiz etmeye çalıştık. Bunlardan bir tanesi e, projeleri gerçek anlamda hayata geçirecek insana sahip olmak. O yüzden de dedik ki biz birinci öncelikte teknoloji üretebilen ve yönetebilen insan yetiştireceğiz.
Evet.
Teknoloji, ben bunu yapabilirim dedirttiren bilginin sizde olması. Bilgi sahibi olan en önemli kıymetli değer de insandır. O yüzden de biz insana bu geçen otuz yıllık süre içerisinde bizim açımızdan en kıymetli değer olarak gördük. iki bin on dört yılında yaklaşık otuz kişilik bir e, e, altyapıyla kurduğumuz Altınay Savunma Teknolojileri e, iki bin yirmi dört yılının başında beş yüz on sekiz kişiye ulaştı. Bu beş yüz on sekiz kıymetli, değerli arkadaşımızın yaklaşık üç yüz altmışı farklı mühendislik disiplinlerinde eğitim almış. Makina, elektronik, yazılım, malzeme konularında, e, havacılık konularında, e, üniversitede eğitim almış mühendis, yüksek mühendis ve doktoralı arkadaşlarımız.
Evet.
Bizim çünkü en kıymetli değerimiz yapmasını bilen insan. Hem tasarım altyapımızda, buraya tabii mühendislik anlamında sadece mühendis değil, teknisyen ve tekniker yetenekleri de çok önemli. Yani Batı Avrupa'nın e, gelişmesinin önündeki en önemli etkenlerden bir tanesi e, kıymetli ara değerli insanınızın olması. Mühendisin yapacaklarıyla teknisyen ve teknikerin de yapacağı çok önemlidir.
Evet.
O yüzden de bu beş yüz on sekiz kişilik ailenin içerisinde yaklaşık üç yüz altmışa yakın mühendis ve tasarım ekibimiz var. Önemli bir kısmı da teknisyen ve tekniker olarak hizmet vermekte.
Anladım. Ee, çok çok değerli gerçekten de. Ee, burada tabii biraz daha orta vadeli projeksiyonlarınıza baktığımızda e, özellikle Altınay tarafında orta uzun vadeli nakit akışının kuvvetlendiğini görüyoruz. Ee, burada da aslında siz sonuçta çok değerli bir savunma sanayi içerisindeki mühendislik şirketisiniz, proje şirketisiniz ve e, burada teslimatların biraz daha orta vadeye yayıldığını e, tahmin ediyoruz, görüyoruz. Burada bu noktada aslında biraz daha elinizdeki iş büyüklüğünün e, ile ilgili olarak sizden bilgi rica edebilir miyiz? Yani kabaca ne kadarlık bir backlog'a sahipsiniz?
Estağfurullah. E, iki bin yirmi üç sonu itibariyle e, özellikle savunma projeleri bildiğiniz gibi e, orta vadeli projeler kapsamında e, değerlendirilir. Yaklaşık yüz milyon dolar e, üzerindeydi. E, iki bin yirmi dört yılının başından itibaren de görüştüğümüz ve buna katkı sağlayacak e, yeni projelerimiz olacak. O yüzden de e, e, bu alınmış ve imzalanmış proje stoğu olarak yüz milyon dolarlık proje stoğumuz bizim backlog'umuz açısından e, önem arz eden bir e, büyüklükte olduğunu söylemek istiyorum.
Anladım. Tabii bu da oldukça önemli. Ee, peki e, burada coğrafi kırılım olarak baktığımızda bu iş, elinizdeki iş büyüklüğünün e, sanırım e, çoğu Türkiye'de ya da hepsi Türkiye'de diye düşünüyorum. E, yani yurt dışı ile ilgili özellikle önümüzdeki dönemde de e, büyüme planlarınız var mı ihracat bağlamında?
Şöyle, e, bizim Altınay e, grup şirketlerimiz olarak, yani hem e, Altınay Savunma olarak hem e, iştirakimiz olan e, Dasal ve e, Tahaç olarak e, farklı e, yurt dışı projeleri var.
Hı hı.
E, platform olarak e, Dasal'ın e, farklı ülkelerde yürüttüğü projeler var. E, Tahaç'ın e, özellikle çok kısa zaman içerisinde sahip olduğu mühendislik birikimiyle, ki ben çok hızlı e, burada e, firmanın rüştünü ispat ettiğini e, iftiharla söylemek istiyorum. E, yurt dışından önemli bir proje e, kazandı ve aynı zamanda bunu realize ediyor.
Evet.
E, Kuzey Amerika'yı dahil edersek, Kuzey Amerika'dan itibaren e, Avrupa'da bir iki ülke, e, Orta Doğu, Afrika, e, son dönemde Asya dahil olmak üzere farklı ülkelerde e, ürün, sistem ve e, platform.
Hı hı.
Özellikle bunun altını çizmek istiyorum. Altınay Savunma grubunda e, hem ürün var, hem birden fazla ürünün ortak çalıştığı sistem var, hem de platform var.
Evet.
Platform ne? Bir havacılık ürünü. Bu Dasal tarafından yüzde yüz gerçekleştirilen bir yapı olduğu için biz buna platform diyoruz. Mesela Kaan bir platformdur.
Evet.
Altay tankı bir platformdur. Biz Altay tankının E L C'lerini yapıyoruz. Orada ürün sağlıyoruz. Ama Dasal'da kendimiz platform yapıyoruz.
Evet.
O yüzden de geniş bir ürün ailemiz var.
Hı.
Ee, bunun yeterli e, olduğunu ümit ediyorum.
Anladım. Önümüzdeki dönemde de aslında hani Türkiye'de zaten büyüme iyi bir şekilde devam edecek ama e, sizin de bahsettiğiniz gibi Kuzey Amerika, Avrupa ve Orta Doğu'da da önümüzdeki dönemde de büyüme fırsatlarını da e, Altınay ve Altınay Afrika
Afrika. Şöyle, sadece büyüme, şöyle büyüme, büyüme fırsatları değil, aynı zamanda aldığımız e, işler var, projeler var yani.
işler de var. Evet.
Yani farklı e, ürün ve sistemler konusunda ihracatlarımız doğrudan e, o ülkelere e, yapıyoruz. Hatta e, geçen e, geçen gün e, öyle söyleyeyim size, geçen hafta e, bir firmamız bir yurt dışı e, platform e,
Süper.
tedarikini gerçekleştirdi. Yani gönderdi, öyle söyleyeyim size. Yurt dışına.
Anladım. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Sağ olun.
Ee, Hakan Bey, e, ya aslında bence şirketi çok güzel, detaylı bir şekilde anlattınız. E, ben bu noktada çok kısa halka arzla ilgili bilgi vermek istiyorum. E, şimdi Altınay Savunma Teknolojileri sekiz, dokuz, on Mayıs tarihleri, yani çarşamba, perşembe, cuma günü, e, otuz iki lira sabit fiyattan talep toplanacak, e, halka arzında ve e, elli sekiz nokta sekiz milyon adet hisse halka açılmış olacak ve, e, bu sonrasında da, e, yaklaşık yüzde yirmi beşlik bir halka açıklık oranı olacak şirketin ve halka açıklık piyasa değeri, halka açık kısmı piyasa değeri yaklaşık bir nokta dokuz milyar T L düzeyinde oluşuyor olacak.
Hay hay. Doğru. Çok doğru.
E, ve tahminen de bir sonraki haftada, e, borsada işlem görmeye başlarsınız diye tahmin ediyorum. E, bu noktada, e, benim sizlere, e, nacizane son sorum, e, halka arzla birlikte şirkete bir sermaye girişi olacak. E, ve burada bu sermaye artışını, serm-, girecek yeni sermayeyi, e, nasıl değerlendirmeyi planlıyorsunuz?
E, çok teşekkür ederim. Bu bizim açımızdan çok kıymetli. E, halka arzla e, firmamıza gelecek olan kaynağın yaklaşık yüzde ellilik kısmını özellikle e, yeni teknoloji alanlarındaki yatırımlarda kullanmak istiyoruz. Bunu hem tesis hem de üretim altyapısı olarak e, not e, almak istiyorum, not vermek istiyorum. Yani hem yeni tesis yatırımı hem de üretim teknolojileri konusunda. Biz e, geçen sene e, Ankara'da e, Havacılık ve Uzay e, Hub'ı diye geçen, özellikle TUSAŞ'ın yanındaki yeni savunma ve ihtisas organize bölgesinde on altı bin iki yüz elli beş metrekarelik bir arazi aldık.
Evet.
Orada da e, İstanbul şeyde, e, Kocaeli'de yapmış olduğumuz yatırımın benzerini tamamlamayı düşünüyoruz. O yüzden de hem İstanbul e, Kocaeli merkezli bir üretim ve e, mühendislik e, alanı ve aynı zamanda yine Ankara'da e, benzer bir yetenekte bir tesis kurmak istiyoruz. O yüzden de e, yüzde ellisini bu arz sonrası kaynağımızın yüzde ellisini e, bu tesis ve teknolojik yatırımlarda kullanacağız.
Evet.
Yüzde on beşlik kısmını e, işletme sermayemizi de değerlendirmek istiyoruz, onu güçlendirmek açısından. Yüzde beşlik kısmıyla e, finansal borçlar konusunda e, değerlendireceğiz. Yüzde Onluk kısmını e, yaklaşık olarak e, yeni ve uç veren e, teknolojilerin Altınay savunma şemsiyesi içerisinde değerlendirmesi, yani yeni teknoloji firmalarının alınım, alınması konusunda değerlendirmek istiyoruz. Yüzde beşlik kısmını da özellikle bazı ülkelerde bize daha iyi imkan sağlayacak network altyapıları kurmak için oralarda ofis ve e, altyapılar kurmak istiyoruz. Böylece aslında hem üretim ve teknoloji tesisleri hem yüzde on beşlik kısmıyla da Ar Ge ve test ve doğrulama.
Evet.
Bizde test ve doğrulama çok kıymetli. Gerçekleştirdiğimiz ürünlerin e, platformlarda kullanılmadan evvel bütün e, çevre şartlarıyla birebir değerlendirilerek, onaylanarak e, ürünün e, ana sistem üzerine kurulması gerekli. Biz özellikle e, bu konuda çok e, önemli bir altyapıya sahibiz. Bu yüzde on beşlik kısmını da yeni teknolojilerin geliştirilmesiyle alakalı Ar Ge faaliyetinde ve test ve doğrulamada kullanmak istiyoruz.
E, Hakan Bey, çok çok teşekkürler. Şirketi Altınay Savunma Teknolojileri'ni bizlere çok çok güzel bir şekilde özetlediniz. Ben, e, ya benim sorularım aslında genel olarak bunlardı. Ben yayını kapatmadan önce son sözü sizlere vermek istiyorum, sizlere takdim etmek istiyorum.
Teşekkür ederim. Ee, otuz yıl önce çıktığımız e, Türkiye'deki e, yolculuğumuz e, milli seviyede ülkenin geleceğine katkı sağlayacak bir teknoloji şirketi yaratmaktı. O yüzden de ülkemizin var olduğu müddetçe onunla beraber var olacak bir şirket var etmek için yola çıktık. Bugün geldiğimiz noktada bütün bu gücü ve değeri milletimizden aldık. Şimdi ülkemiz, firmamızı geleceğe daha iyi bir şekilde götürebilmek, daha güçlü bir şekilde ülkemize hizmet edebilmek için milletimizi bu sahip olduğumuz değere ortak olarak davet ediyoruz. E, bu arzda bize ortak olacak olan bütün e, değerli yatırımcılarımıza da kalbi şükranlarımı sunuyorum.
Çok teşekkürler. Değerli izleyiciler, Bulls Yatırım ile Şirket Sohbetleri programımızda konuğumuz Altınay Savunma Teknolojileri Yönetim Kurulu Başkanı Hakan Altınay'dı. Sayın Hakan Altınay Bey'di. Kendisine de çok çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki programda görüşmek üzere.
Teşekkür ederim.